Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Galatasaray Hatayspor'u bir sıfır mağlup ederek liderlik koltuğundaki yerini pekiştirdi. En yakın rakibiyle arasındaki puan farkını da beşe çıkardı. Bakalım yarınki maçlarda ne olacak? Galatasaray Icardi'nin attığı golle kazandı. on ikinci dakikada Icardi harika bir gol attı. Çok net bir kafa vuruşu ama sonrasında da çok net bir pozisyonu e, gole çeviremedi. Yani neredeyse boş kaleye atamadı. Bu karşılaşma e, Fernando Muslera'nın Galatasaray formasıyla beş yüzüncü karşılaşmasıydı. Onu tebrik etmek lazım. Bu beş yüz karşılaşmaya altı tane şampiyonluk, beş tane Süper Kupa, beş tane Türkiye Kupası sığdırdı. Avrupa'da başarılı maçlar çıkardı. Derbilerde ön plana çıktı ve Galatasaray'a galibiyetleri getiren, tek başına maç alan kaleci olarak ön plana çıktı. Onu kutlamak lazım. Aynı zamanda Okan Buruk da Galatasaray teknik direktörü olarak iç sahada arka arkaya on dokuzuncu galibiyetini elde etti. Böylece Mircea Lucescu'nun rekorunu da zaten egale etmişti. Kırmış ve geçmiş oldu. Onu da tebrik etmek lazım. Bu açılardan baktığımızda özel bir karşılaşmaydı Galatasaray için ama Galatasaray istediği oyunu ortaya koyamadı. Yani beklentinin çok altında kaldı. En azından ben böyle bu kadar e, kötü olarak nitelendirebileceğimiz bir performans beklemiyordum Galatasaray'dan. E, bir kere e, pozisyonları bulduğun zaman bunları değerlendirmek zorundasın. İkincisi pozisyon vermeden oynamak zorundasın. Böyle rakipler e, belli bir plan çerçevesinde oynuyor. Planı da çok açık. Hızlı oyuncularını Galatasaray'ın bıraktığı boş alanlara hareketlendiriyorlar. Galatasaray hem e, kanat bekleriyle, yani sağda solda oynayan oyuncularıyla bindirme yaparken bu maçta Derrick Köhn ve Barış Alper bunu çok fazla yaptı. Hem de e, stoperlerini ön plana çıkartıyor, öne çıkartıyor, çok yükleniyor ve böylece boş alanlar bırakıyor. İşte bu boş alanları değerlendirebilecek oyunculara sahip bir rakip varsa onlar tehlike yaratıyorlar. Bugün zaman zaman Halil Dervişoğlu'yla ama daha çok Dele Başiru'yla, e, Ribas'la, e, Ömer Faruk Beyaz'la e, ve Stanberg'le hızlı hücumlar geliştirdi ve Galatasaray kalesinde tehlike oldu. Zaman zaman orta sahadan Masanga bu atakları destekledi. E, Galatasaray çok boş alan bırakarak oynuyor. Yani Galatasaray ileriye yüklenirken e, kaybettiği topu tekrar kazanmak için ikinci topa giderken aynı zamanda e, boşluklar bırakıyor. Bu boşlukları değerlendiren e, hızlı oyunculara sahip rakipler de etkili olabiliyor. Bugün bunun örneğini gördük. İlk maçta da böyle olmuştu. Mersin'deki maçta ilk yarıda. E, ama sonuç itibariyle Galatasaray fizik gücü çok yüksek olan bir takım olduğu için bence Süper Lig'in en yüksek fizik gücüne sahip. E, çok koşuyor. Yani bu boş alanları Barış büyük bir efor sarf ederek yüzde yüz deparlarla kat ediyor. Stoperler kademeye giriyor. E, ve e, sol bekte Derrick Köhn yine e, müthiş deparlar atarak bu açık alanda giden oyuncuları kapatmaya çalışıyorlar ama bu takımı güçten düşürüyor. Daha fazla yorulmasına sebebiyet veriyor. Hele bir de orta sahada e, pas trafiğini sağlayamadığınız zaman, yani basit top kayıplarıyla hızlı hücum yediğiniz zaman e, daha fazla enerji harcamak zorunda kalıyorsun. Yani bir enerji harcayarak oynamak zorunda e, oynamak e, durumundayken beş altı enerji harcayarak oynamak zorunda kalıyorsunuz. Bu da takımı yoruyor tabii ve rakibi de oyuna ortak ediyor. Böyle bir sorun yaşandı Galatasaray'da. E, birazcık daha boş alanları bırakmadan alanları kapatarak oynayabilirdi belki Galatasaray. Ben e, bu akşam Barış Alper'in çok üstün bir performans sergilediğini düşünüyorum. Sağ bekte başladı, sağ önde bitirdi. Sağ bekte de harikaydı. Bence önünde oynayan Hakim Ziyech'ten çok daha fazla bindirme yaptı. Çok daha fazla ofansa katkı sağladı ki E, bir pozisyonda hem rakibini ekarte etti hem de sıfıra inerek orta açtı ve Icardi'ye aldı at dedi adeta ama Icardi boş kaleye atamadı. E, onun klasına yakışan bir e, pozisyon değildi. Icardi onu gole çevirmeliydi. Belki o golü atsaydı, iki sıfıra gelseydi durum birazcık daha farklı olabilirdi Galatasaray'a e, adına ama e, hem Barış Alper savunmada çok iyi oynadı. Ribas'a adım attırmadı. Ribas e, Barış'la baş etmekte gerçekten çok zorlandı. Hem de ofansta Galatasaray'a büyük katkı sağladı ki sonradan ikinci yarıdaki oyuncu değişiklikleri, yani ilk iki oyuncu değişikliği, e, Hakim Ziyech'in oyundan çıkması, Kaan Ayhan'ın sağ beke geçmesi, oyuna girmesi ve Barış'ın ön plana, e, ön e, sağ öne geçmesi, işte Zaha'nın e, yerine Kerem'in girmesiyle birlikte Galatasaray birazcık daha ofansta derli toplu olmaya çalıştı ama ben Zaha'nın kötü oynamadığı kanaatindeyim. Her ne kadar bugün de top kayıpları yaptıysa bile en azından doksan dakika oynamayı hak ediyordu. Her ikisi de hem Ziyech'te hem Zaha maçtan çıkarken memnuniyetsizliklerini dile getirdiler. Daha doğrusu yüzlerinden bu okunuyordu. Ben net anlayabildim. Kulübede otururken e, Hakim Ziyech konuşmak istemedi. Zaha bir şeylere söyleniyordu. E, Hakim Ziyech etkili olamadı. Bunu kabul etmek lazım. Galatasaray'da bireysel performans açısından ön plana çıkan oyuncu yoktu bence. E, Fernando Muslera da e, bence bazı pozisyonlarda riskli oynadı. E, ama gol yemeden, beş yüzüncü maçını gol yemeden tamamlamış olması onun için iyi. E, Icardi e, beklentinin altında kaldı. Mücadele etti. Topla e, top almaya çalıştı. Rakibe baskı yaptı vesaire. Ama gol vuruşlarında istediğini yapamadı bence. Gününde değildi. E, Kerem Demirbay e, etkisizdi. Torreira her zamanki gibi çok çalıştı. Onun standardı var zaten, standardının altına düşmüyor. Çünkü ekstra çalışmalar yaparak da kendini hazırlayan, mental olarak da çok güçlü bir oyuncu. Dolayısıyla Torreira'dan kötü bir performans beklemek yanlış olur. Bence e, hiçbir maçta kötü bir performans sergilemiyor. Ama bugün ekstra olarak Barış Alper e, bu kadar bireysel performans sorunun olduğu bir e, ortamda, bir gecede ön plana çıktı. Bence maçın adamı Barış Alper Yılmaz'dı. E, bunun dışında Derrick Köhn e, iyi oynadı, kötü oynadığını söyleyemeyiz. Stoperler ellerinden geleni yaptılar ama stoperler özellikle Nelsson'un e, yani topu yere indirerek oynamasını e, daha makul buluyorum. Çok uygun pozisyonda da havadan gelen toplarda tekrar e, kafayla uzaklaştırmayı deniyorlar. Birazcık topu yumuşatıp geriye oynayıp kaleciyle oynayıp ya da yanındakiyle, sağındaki, solundakiyle oynayıp oyunu kurmayı deneseler, bu noktada biraz soğukkanlı kalabilseler çok daha iyi olacak. Çünkü zaten Galatasaray topu yere indirememek, pas trafiğini istediği gibi sağlayamamakla ilgili bir sorun yaşıyor. Ki pas trafiğini sağladığınızda, top takımda kaldığında Hakim Ziyech gibi oyuncuları oynatabilirsiniz. Top takımda kaldığında Zaha daha etkili olur, olur. Ama top kaybettiğinizde e, bu iki oyuncu da, özellikle Hakim Ziyech'ten bahsediyorum, takım savunmasına katkı sunmadıkları için Galatasaray bir eksik oynar. Bu sorunu da yaşadı Galatasaray net bir biçimde gördüğümüz gibi. O yüzden topa hakim olmak, topu doğru kullanmak, pas trafiğini sağlamak çok önemli. Bence Kerem Demirbay da elinden gelen mücadeleyi yaptı. E, takım savunmasına da katkı sağlamaya çalıştı ama e, pas yollarında çok iyi değildi. Yine Mertens bazen topları harcadı. Hücumda etkin olmakla birlikte e, çok bencil e, bir takım e, final e, noktalarında bencil davranışlara sahipti Mertens. Pas vermesi gereken yerde bir pozisyonda E, galiba Zaha kaçtı, sonrasında Kerem kaçtı. Onlara pas verebilirdi, araya bıraksa onlar e, kaleyi çok net açılardan görüyorlar ve gol yapabilirlerdi. Bunu tercih etmedi, kaleyi vurmayı tercih etti. Bu noktada da Galatasaray e, yani pozisyon üretkenliği açısından da problem yaşadı. Çünkü pozisyon üretebilecek e, bir numaralı adam e, forvetin arkasında oynayan Mertens. Mertens bu noktalarda doğru pas tercihlerini yapmazsa Galatasaray e, yap- yapabileceği pozisyonlardan, üretebileceği pozisyonlardan da mahrum kalıyor. E, zor bir karşılaşmaydı. Böyle lige verilen aralardan sonra Galatasaray'ın problemli döndüğünü, yani lige verilen aralardan sonra oynadığı maçta performans sorunu yaşadığını net bir biçimde görüyoruz sezon başında. Bugün bunu da yaşadı. Tabii Hatayspor akıllı oynadı. Hızlı hücumlar yapmaya çalıştı. Boşlukları değerlendirmeye çalıştı. Sağa sola deplase olan oyuncularını kullandı daha çok. Bunun da etkisi var. Ama sonuç itibariyle Alanya maçı <clears throat> çok daha zor olacak. Çok daha yoğun bir maç olacak. O yüzden Galatasaray bu görüntüsünden hızla uzaklaşmalı. Ben Süper Kupa maçının oynanacağını sanmıyorum. Süper Kupa maçına çıkmayacak muhtemelen Fenerbahçe. Böyle bir karar alacaklar. Dolayısıyla Galatasaray Süper Kupa maçını oynamayacak ama bir hafta sonra Alanya ile deplasmanda oynayacağı maç gerçekten zor olacak. En az Fenerbahçe maçı kadar zor olur bence. Bir derbi ayarında olur. Bugün de Gaziantep Futbol Kulübü karşısında deplasmanda üç sıfır galip geldi Alanyaspor. İyi bir takım, kompakt bir ekip. E, Hızlı oynuyorlar, sert oynuyorlar. Oğuz Aydın yine bir gol bir asistle e, ön plana çıkan oyuncularından bir tanesiydi. Bireysel performans açısından da e, iyi bir takım. Efecan gibi son derece e, aktif ve e, tecrübeli bir oyuncuya sahipler. Yani <clears throat> hem kadro açısından hem de oyun e, grafiği açısından Alanyaspor e, ligin zor takımlarından bir tanesi. Ben Kasımpaşa ve Alanyaspor maçlarının Galatasaray'ın bu fikstürde en zor maçları olacağını söylemiştim. Kasımpaşa maçı e, hepimiz izledik, zor oldu. Alanya deplasmanında en az onun kadar zor olacak. Galatasaray'ın e, bu performansı, bu görüntüsünü aşması lazım bir an önce. Öncelikle e, topa sahip olması lazım. Kolay pas e, kayıplarından arınması lazım. E, çok daha fazla çalışan bir orta sahaya sahip olması lazım ve elbette ki oyuncu değişiklikleri de olacaktır Alanyaspor deplasmanında. E, İbrahim Tozantaş merhaba abi demiş. Merhaba İbrahim. E, İlhan kabus gibiydi Özgür Bey diyor. Doğru, çok zor bir maçtı. Kolay olan maçı zora çevirdi maalesef Galatasaray. Özgür Bey selamlar demiş Tahiren. Çok teşekkür ederim. Öner Gökçe merhaba, iyi yayınlar, hoş geldin. Bu Fenerbahçe camiası toplandı otuz bin kişi, yine bir karar çıkmadı. Sanırım onlar da bu durumu kullanmak istiyorlar. E, bir karar çıkmaz zaten. E, Ali Koç açıklamış. E, yani biz e, ligden çekilmeyi sonraki genel kurulda, üç ay sonraki genel kurulda, seçimli genel kurulda konuşacağız, düşüneceğiz demiş. Ali Koç başkanlığı da bırakmaz. Bu hakaret eden, sürekli birilerini aşağılamaya çalışan, doğrudan Galatasaray'ı hedef alan, e, işte e, Galatasaray'daki yöneticileri, e, Galatasaray Başkanı'nı Erden Timur'u hedef tahtasına oturup tehdit eden üslubundan da vazgeçmez. Sezon sonuna kadar bu açıklamalarını sürdürecek. Sanırım Türkiye Kupası'na katılmama kararı alabilirler ki bunun ekonomik açıdan daha faydalı olduğunu söylüyor Ali Koç ve Süper Kupa finaline çıkmaz Fenerbahçe. Benim buradan çıkabilecek sonuçla ilgili tahminim bu.
Abdurrahman Karanfil, iyi yayınlar Özgür abi. Takım evet iyi değildi ama bence milli takım dönüşü olduğu için bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Senin görüşünü de dinlemeye geldim diyor. Çok teşekkür ederim. Ben de bu aralardan sonra Galatasaray'ın problem yaşadığını düşünüyorum. Değişik nedenlerden dolayı. Yani ara vermek Galatasaray'a iyi gelmiyor. Galatasaray oynadıkça daha iyi olan bir takım. Arif Yelbuz, Cimbom bugün yine yüzümüzü güldürdü. Şenola Cimbom demiş. Öner Gökçe diyor ki takım temposundan biraz uzaklaşmış ama diğer maça toparlanacaktır diyor. İbrahim Tozantaş abi bence nasıl olsa yeneriz diye böyle rahat oynadıklarını düşünüyorum diyor. Ben farklı bir galibiyet bekliyordum. Bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Ulaş Mavi Usta merhaba Özgür abi, iyi yayınlar. Şu takımı biraz toparlanmış görmeden sezonu bitireceğiz galiba. Çok dağınız ve yine pas trafiği berbattı. En azından üç puan aldık diyor. Doğru söylüyorsun. Bu noktalarda e, maçı kazanmak da büyük bir önem arz ediyor Ulaş. Bu arada Ömer Faruk'un, Hatayspor Ömer Faruk'un e, Torreira'ya ilk yarıda yaptığı hareketten dolayı kırmızı kartla oyun dışında kalması gerekiyordu. Ali Şansalan ve VAR hakemleri bunu es geçtiler. Sarı kartla yetindiler. O pozisyon kırmızı kartı çünkü bileğine bastı, sakatlayabilirdi. Kırmızı kartı gerektiren bir hareket. Ulaş Mavi Usta Hatay'da şaşırtmadı. Bize karşı rakipler hayatlarının maçını, maçını oynuyor. Öyle olacak. Bundan sonraki maçlarda da öyle olacak. Ama Galatasaray hepsini yenmek zorunda. Hüseyin kolay gelsin kardeşim. Hücum ağırlıklı kadroyla çıktık. Ziyech ve Zaha defansa yardım etmiyor. Bundan dolayı Hatay rahat oynadı diyor. Evet yani Hatay'ın bu kadar boş alan bulmasında takım savunmasına yardımcı olmayan başta Ziyech'in de e, faktör olduğunu söyleyebiliriz. Hatay'da şaşırtmadı bize karşı rakipler e, hayatının maçını çıkıyor demişti e, Ulaş. E, ve Turgay Önel abi, Okan Buruk yine klasik seyretme ve geç değişiklik ritüeline sahneye koydu. Kerem Demirbay'ın seksen dakika sahada kalması tam bir fiyaskoydu. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. E, Ömer Faruk merhabalar. Sol bekin son dakikalarda rakibi pozisyonda sokan pası bu da olmayacak dedirtti. İşte son dakikalarda böyle e, stresli maçlar yaşanırsa yani e, rakibi oyuna ortak Kusura bakmayın, tekrar e, geldim. E, bir kısa bağlantı sorunu oldu. Bu sorunu giderdik. Orhan Coşkun'un bir mesajı vardı. Yönetim şapkanızı önünüze alıp düşünün. Adam gibi düzgün transferler yapın. Nerede dökükler var e, onları alıyorsunuz demiş. Böyle bir eleştirisi var. E, bunun dışında Fenerbahçe ile ilgili bir son dakika haberi geldi. Fenerbahçe kamuoyunu aydınlatma platformuna bir açıklama yapmış ve e, şunu söylüyor Fenerbahçe yönetimi. E, biz e, Süper Kupa'nın tarihi değişmediği sürece e, ve Süper Kupa'ya yabancı bir hakem atanmadığı sürece Süper Kupa maçına çıkmayacağız ya da genç takımımızı göndereceğiz diyor. E, böyle bir e, deklarasyonu var. Yani pazar günü e, bence Türkiye Futbol Federasyonu maçın tarihini değiştirmeyecek. Pazar günü maç oynanması gerekiyor. Fenerbahçe bu maçı çıkmayacak, genç takımını gönderecek veya e, dolayısıyla e, bu maçın e, oynanması da mümkün gözükmüyor. Galatasaray'ın önünde olan üç oyuncunun aldığı maaş bence Hatayspor'un takım personeli, hoca, şoför hepsinin maaşından daha fazla oyun mu olur diyor. E, ve Zero T iki, Icardi ikinci golü atsaydı maç daha rahat olurdu. Hatay'da öne çıkardı. Oyuncuları beğenmedim. Milli ara iyi gelmedi. Oraya artık sahaya inmesi gerekiyor demiş. Doğru söylüyor. Icardi ikinci golü atsaydı gerçekten farklı olurdu. Icardi'ye yapılan hareket kırmızı kart değil miydi diyor. Erdal Şirin, Galatasaray bin dokuz yüz beş Özgür abi takım çok kötüydü. İki hafta yan gelip yatmış takım diyor. Furkan Akman'ın bir mesajı var. Merhaba Özgür abi, orayı aldık ama hala Kaan oynuyor. Ne zaman hazır olacak diyor. Ben e, işte önümüzdeki haftadan itibaren Aurier'in yani Alanyaspor maçıyla birlikte süre alacağını düşünüyorum. Arslan Arslan selamlar, saygılar, sevgiler Özgür Bey. Takımın koordinasyonu, kondisyonu çok kötü ve düşüktü. Yani ezile ezile kazana kazana kazandık ama e, kazına kazına kazandık ama o güzel oyun buhar olmadı herhalde. Bu nasıl bir gevşeme, şampiyonluk bu kadar e, yakınken demiş. Ben e, fizik olarak bir problem yaşadığını sanmıyorum. Hatta fiziği, fizik ve e, dayanıklılığı o kadar iyi ki Galatasaray'ın bu kadar çok top kaybına rağmen yine tekrar tekrar savunarak e, bütün topları kazanıyor ve mücadele ediyor. Rakibinden daha iyi mücadele ediyor. Selam Özgür Bey, Ali Koç ne yapmak istiyor? Tehdit ne oluyor? Budur diyen yok mu? E, diyor Erdal Şirin. E, ve <clears throat> Özgür Bey haklısın da Hatay'da milli ara yaşadı. Kağıt üzerinde çok iyi, sahada kötüyüz. Her hafta böyle Galatasaray'ı çözmüşler, artık kalite yok demiş. E, analiz manaliz kaldı mı demiş Hasan Seviner. Şimdi Fenerbahçe'nin e, kararını bir kez daha paylaşayım sizlerle.
E, Fenerbahçe e, Hatay e, Süper Kupa maçına e, eğer tarihi değişmezse, ileri bir tarihe atılmazsa, onlara göre makul bir tarih deniyor. E, makul bir tarihe ertelenmesi Süper Kupa maçı ve bu Süper Kupa, Kupa finaline e, bir yabancı hakem atanmazsa maça çıkmayacak ya da pazar günü genç takımını gönderecekmiş. Böyle bir karar almış ve önümüzdeki iki sezon boyunca da Türkiye Kupası maçlarına iştirak etmeyecekmiş. E, bu kararı da kamuoyunu aydınlatma platformuna bildirmiş. Kongreden çıkan sonuç bu. E, Haziran'da da yapılacak genel kurulda ligden çekilip çekilmeme kararı da onaylanacakmış. Yani buradan bir şey çıkmıyor. Süper Kupa maçına çıkmaz Fenerbahçe. Pazar günü Süper Kupa e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun belirlediği şekilde e, gerçekleşir. Fenerbahçe gelmez ya da genç takımını gönderir. E, buna e, göre bir oyun, oyun ortaya çıkar. Buna göre bir e, yeni durum ortaya çıkar. Yani Süper Kupayı Galatasaray bu sezon alıyor. Geçtiğimiz sezonun Süper Kupası'nı Galatasaray ha, e, müzesine götürüyor. Muhtemelen de bu maç yapılmaz. Bence e, pazar günü genç takımı da göndermez Fenerbahçe. E, ve e, lig devam eder böyle. sekiz hafta boyunca biz yine bu açıklamaları her gün, hemen hemen her gün bu açıklamaları dinleriz, görürüz. E, ve hakem hataları da e, bu akşam olduğu gibi e, tekrar eder. Kalan yedi hafta boyunca ben başka bir senaryo beklemiyorum. Tam da beklediğim gibi. Yani e, buradan bir şey çıkmadı. E, sizin de anlayacağınız üzere. Hepinize veda ediyorum. Sabahki yayınımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.